E, yani devlet hödüklerle doldurulmuş. Bir ayak takımıyla doldurulmuş. Ben Müslümanım deyince her şeyi yapmak mümkün mü? Sen makineden anlıyorum dediğin zaman, sen çalışıyorum ben bu elektrikten anlarım.
Doktor olmayanın başhekim olması gibi.
Tabii cemaat ve İslamcı kadrolar zaten on dokuzuncu yüzyıldan beri kalmış, günümüze kadar gelmiş bir vasıfsız işçi vardır. Adamın sadece iki eli vardır ama her işi yaparım der. Her işi yaparım der ama iki eli vardır. Bu geçmişte bir şeydir. Yani şeyin on dokuzuncu asırda İstanbul'un en güçlü şeysi çalışma alanı hamallıktı. Çok güçlü bir meslektir. Yani makineler yoktu, onlar taşıyordu ve çok güçlü sendikalar olan bir meslektir.
Evet.
Sayıları da çok fazlaydı. Her mahallede yirmi yirmi beş otuz hamal vardı. Çünkü adam elleriyle iş yapıyor.
Hamal mafyası vardı değil mi?
Ama şimdi makine çağına geldik. Şimdi operasyon, operatör diyoruz. Makineden anlayan insanlar, hukuktan anlayan, anlayacağız. E şimdi hiç kimse anlamıyor ama hepsiniz oradasınız. Demek ki Türkiye'nin çürümüş derken şunu kastediyoruz. Bir hödükler devleti ele geçirmiş. Hödükler. Siz bu yasalar, hakim diyorsunuz, yasayı bilmiyorsunuz. Avukatım diyorsunuz, cumhurbaşkanım diyorsunuz, işi çözmüyorsunuz. Yani başka şeyler, başka şeyler, başka şeyler. Şimdi ben bunu çok net söylemek zorundayım. Bu bir sosyolojik tanımdır. Vasıfsız işçiler, İslamcılar ortalama insan yetiştirdi. Üstün. Çünkü adam mürit, adam bağlılık. Şimdi bu çok tehlikeli bir şeydir. Bu işte on dokuzuncu, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılın çürümüş sınıfı, tortusu, çürümüş ve çökmüş. Osmanlı da anlamazdı makineden. Yani bunları yavaş yavaş öğrendik. Tarlayı kullanmayı, potasyumlu kürbeyi, daha verimli olmayı, artı değeri, bunları çok az insan Türkiye'de öğrenmeye çalıştı. Şimdi bu cemaatler ya da İslami yapılar ortalama insanlar. Adam İslamcıyım diyor, her yere oturuyor. E o zaman makineyi çalıştır, elektriği yak, bir anla şundan ya kardeşim.
Değil mi?
Bu hödüklerle gitmiyor. İşi anlayan adamlar lazım. İşi anlayan adamlar İslamcı olsun, Müslüman olsun. Bana ne İslamcıysa başımın üstüne koyarım. İşi <laughs> anlasın, makineyi çalıştırsın, rotatifi döndürsün, fotokopi çalıştırsın.
Evet.
Değil mi yani? Şimdi bu burada şöyle bir şey var. Bu, bu sınıfa biz kalkıp vasıflı işçi, kaliteli işçi, kariyer. Bakın hiçbiri kariyer tanımıyor. Hiçbiri. Sabah demeyecek söyledim. Bin defa söyleyeceğiz. Halkın kulağına gitsin. Şu anda savaş gemilerinizi en iyi kullanan adamlar içeride. Pilotlarınız, generalleriniz içeride.
Evet.
Bakın vasıflı insanlar içeri tıkılmış. Vasıfsız elimden her iş gelen diye insanları H S K'nın başına koymuş. E o zaman çalıştırın, çalıştıramıyorlar. Lambayı yakın yakamıyorlar. Siz bize İslam'a düşman mısınız? Bir de lafı oraya getiriyorlar. Hı. Ya düşün şu ayetlerin, düşün şu Kur'an'ın, düşün şu Allah'ın yakasından be. İşinizi yapın. Ç- çevirin şu işi. Çok basit.